İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla yine karşınızdayız. Muhteşem ikilimizin fotoğraflarını yine sizler için bir araya getirdik. Videolarımız sizler tarafından çok beğenildiği için bu beğeniler bizim daha çok video paylaşmamıza neden oluyor. Lütfen videomu sona kadar izleyin. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, abone ol butonuna basmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.